Bakın Allah'ın bize bir duyurusu var. Neymiş o? Le in şekertum, ey kullarım, eğer şükrederseniz le ezidennekum, ben de size artıracağım. Eğer şükrederseniz ben artırdıkça artıracağım. Ve le in kefertum, eğer küfreder, nankörlük yaparsanız bilesiniz ki inne azabi leşedid, benim azabım çok şedittir, benim azabım dayanılmazdır. Anladınız mı? Ey kullarım diyor Allah, eğer şükrederseniz ben artıracağım. Peki şükür nedir? Şükür bir nimeti kullanırken, bir nimetten istifade ederken o nimetin sahibini gündeme almaktır. Şükür bir nimeti o nimetin sahibinin yolunda kullanmaktır. Şükür bir nimeti o nimetin sahibine kulluğa dönüştürmektir. Allah ne verdi? Onu eğer Allah'a kulluğa dönüştürürseniz, Allah size ne verdi? O nimet cinsinden Allah kullarıyla paylaşma içine girerseniz, mesela Allah bana ilim verdi. Şu kadar mı ilim verdi? Ben bu ilmin gerçek sahibi Allah yolunda bu ilmi kullanır. Şu anda yaptığım gibi onu Allah kullarıyla paylaşmadan yana bir tavır alırsam, Allah diyor ki ben artıracağım, ilmini artıracağım. Siz de bu kadarcık ilminiz varsa hanımlarınızla paylaşın, çocuklarınızla paylaşın, bildiğiniz vahiy bilgisini, Allah bilgisini insanlara ulaştırın. Allah kullarıyla paylaşmadan yana bir tavır alın. Allah ilminizi artırsın. Bakın söz veriyor Allah. Eğer siz şükrederseniz ben artıracağım. Allah size mal mı verdi? Ona muhtaç insanlarla o malı paylaşın. Allah kullarına ulaştırma kavgası içine girin. Malınızı artırayım. Allah size boş zaman mı verdi? O boş zamanı Allah'a kulluğa dönüştürün. Namaza, Kur'an öğrenmeye, sünnet öğrenmeye ayırın. Bir hasta ziyaretine, bir Müslüman kardeşinize iki ayet, iki hadis anlatmaya gidiverin. Allah'ın size verdiği o ufacık zamanı Allah'a kulluğa dönüştürürseniz Allah size geniş fırsatlar, geniş zamanlar, geniş imkanlar verecek. Bakın Allah söz veriyor. Ey Müslümanlar, eğer şükrederseniz size verdiğim nimetleri bana kulluğa dönüştürür, size verdiğim nimetleri o nimetlerden mahrum kullarımla paylaşmadan yana bir tavır sergilerseniz ben onları artıracağım diyor.
Eğer gücünüze güç katsın istiyorsanız Allah, eğer servetinize daha çok servet katılmasını istiyorsanız Allah tarafından, eğer bilginizin artırılmasını istiyorsanız, eğer ilminize ilim katılmasını istiyorsanız, Allah'ın verdiğini Allah yolunda harcayın. Sır küpü gibi kafanızın içinde toprağın altına taşımadan yana olmayın. Çevrenize duyurun, çevrenize anlatın ki Allah onu artırsın.